Sevgili astroloji severler, bu video biraz farklı olacak. Merkür Retrosu'na yapmayın diye küçük tavsiyelerde bulunacağım size ki hani bunları anlatıyorsunuz ama ne yapmam gerektiğini ya da ne yapmamam gerektiğini bilmiyorum diyenlere bir kulak arkası bilgi olsun istiyorum. Şimdi gelelim. Koç burçları, Merkür Retrosu karşıt burcunuzda gerçekleşecek. İlişkinizde, evliliğinizde, eşinizin ailesinde, bu döngüde görüşmelerde veya bir takım konuşmalarda keskin detaylar vermeyin. Vermeyin. Sevgili boğa burçları, evliliğinizde bir takım sorunlar yaşadıysanız, birlikteliğinizde bir takım sıkıntılardan geçtiyseniz ki yaz aylarında geçmiş olabilirsiniz ve yeni yeni toparlıyor olabilirsiniz. Bugünlerde eski konuları açmayacağınız gibi tekrar bir takım kıskançlıklar veya güvensizlikleri tekrar ortaya çıkarmayın. Sevgili ikizler, teknolojiyle ilgili bu döngüde biraz başınız ağrıyabilir. Malum yönetici gezegeniniz hava burcunda geri gidiyor ve havanızı değiştirmek istiyor ve biraz da sizi sıkıştırmak istiyor. E bugünlerde teknolojiyle ilgili sınavlarınız ardı ardına gelebilir. Siz bugünlerde bunların yedeğini alırken yenisini almaya kalkmayın. Yeni teknolojik aletler, telefon, bilgisayar, buzdolabı gibi şeyleri bugünlerde almaya kalkmayın derim. Sevgili yengeçler, küs olduğunuz, kızgın olduğunuz, alamadığınız paralar, özellikle ticaret yapıyorsanız veya yakın arkadaşlarınızla bir takım para ilişkileriniz olduysa bugünlerde para isteklerinizi ya da bu borç ilişkilerinizi biraz daha kısıtlayın. Ayrıca bugünlerde borç vermeyeceğiniz gibi paranızı isterken ve bugünlerde parayı konuşurken daha dikkatli olun. Sevgili aslan burçları, Merkür hava burcunda geri gidecek. Siz de ateş burcusunuz. Bugünlerde biraz kişisel görünüşünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Alışverişi abartmak isteyebilirsiniz. Abartmayın. Hele de bu ekonomik döngüye girerken keskin bir ekonomik döngüye girmeyi planlıyor dünya, gezegenler çünkü böyle bir basınç vermek istiyor hepimize. Gereksiz harcamalardan uzak durun. İddialı harcamalarınızı yapmayın. Sevgili Başaklar, yönetici gezegeniniz geri gidiyor. Siz de bilirsiniz bu Merkür sizi yönetiyor. Sizin memleketiniz, köyünüz, huyunuz, suyunuz, pratikliğiniz, zekanız oradan geliyor. Yakın burcunuzda, yani neredeyse ikinci evinizde geri gidiyor. Dibinizde geri gidiyor. Dolayısıyla güven konusunda çevrenizdekilerin güvenini tazelemek için uğraşırken aceleci olmayın. Biliyorsunuz sabırsızsınız, tahammülsüzsünüz, pratiksiniz ama bugünlerde bir şeyler üst üste gelebilir. Bırakın herkesi anlamak istediği kadar anlasın ve biraz siz gündelik işlerinize dönün. Geldim sevgili terazi burçlarına. Burcunuzda yönetici gezegeniniz de değil, huzursuz edebilecek yönetici gezegeninizi Bir gezegen geri gidiyor. İletişimi bozmak istiyor. Seyahatlerinizi, vizenizi, yurt dışı planlarınızı, şehir dışı planlarınızı, işle ilgili alacağınız izinleri veya kullanacağınız, konuşacağınız bütün o kafanızdaki programı değiştirmek istiyor. İdare edin. Sevgili akrep burçları, Türkiye'nin de burcu akrep biliyorsunuz ki sizi de yakından ilgilendiriyor. Biraz korku vermek istiyor. Sizi zorlamak istiyor. Sırlarınızı, hakkınızdaki dedikoduları artırmak istiyor. O yüzden de geçmiş konuları açan kişilerden çok da üstüne gitmeyin. Gardınızı almayın. Sanki rahatsız oluyormuş gibi bir imaj çok da fazla çizmeyin. Ne kadar umursamazsanız veya soğuk mesafeli görünür. Ya o konunun üzerinde özellikle o kadar o konu hızlı kapanır ve büyümez. Unutmayın. Sevgili yay burçları, geçmişi kurcalamayın. Ya geçmişi affedin ya da bugünlerde gelecekle ilgili çok iddialı kararlar almayın. Özellikle ilişkinizle ilgili, evliliğinizle ilgili, birlikteliğinizle ilgili kırıcı, yıkıcı, ani kararlar bu süreçte, bu yirmi bir günlük süreçte almayın. Sevgili oğlak burçları, kariyer ve para evinizde iddialı günler. Eğer bir takım ticari alanlarla uğraşıyorsanız, iş yeri sahibiyseniz, ekibiniz ve kendinize göre bir takım sorumluluklarınız varsa bugünlerde paraya odaklanırken büyük krediler, borçlar, ödemelerle ilgili daha detaylı yeniden düzenlemeler yapın. Çünkü gözünüzden bir şeyler kaçabilir. Sevgili kovalar, uzun vadeli planlar yapmak istiyor olabilirsiniz. Mesleğinizi, sektörünüzü değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Hatta yeni farklı sektörlere girmek istiyor olabilirsiniz. Ailede bir takım maddi sorunların hızlıca çözülmesini istiyor olabilirsiniz. Bunlar olacak ama bu retroda bunlarla ilgili çok da iddialı kararlar alıp keskin konuşmalar yapıp birilerini sıkıştırmaya kalkmayın. Çünkü biraz size sabırsızlık da vermeyi planlıyor. Sevgili balık burçları, keskin günlerden geçiyorsunuz. Malum ki dolunaydan da etkileneceksiniz. Balık burcunda, yani burcunuzda bir dolunay yaklaşıyor size doğru. Sizi yükseltiyor, suları yükseltiyor ve dolayısıyla da sağlığınızla ilgili de bir takım işte ödemdir, kilo almadır, rehavettir ve özellikle de eleştiriye açık olmadığınız günler olduğu için keskin konuşmalar, iddialı çıkışlar, hatta tartışmalara kadar gidebilecek bir durumlar söz konusu olabilir. Öfkenizi, keskinliğinizi, keskin konuşmalarda çıkabilecek bir takım hakarete varacak lafları ağzınızdan kaçırmayın. Merkür Retrosu'nu bence geçebiliriz. yirmi bir gün ne de olsa.